2,5 ayda 58 netten 101 nete koçluk öğrencimiz nasıl çıktı? Arkadaşlar bunun shorts'unu çektik ve gerçekten inanmayanlar olmuş. O yüzden iki sonuç belgesini gösteriyorum. 270K'dan 15K'ya çekti öğrencimiz. Ve Excel'deki netlerini de 58 netten başlayıp 101 nete kadar 2,5 aylık bir serüvende nasıl çıktığını da görebilirsiniz. Hatta Excel'in değiştirilmediğini ve sadece Ahmet'in değiştirdiğini de bu SS'ten görebilirsiniz. Yani bunu kanıtlamamız gerekmemeliydi ama yine de kanıtlamamızı istediniz, biz de söyledik. Arkadaşlar bu tarz yükselişler imkansız değil. Doğru ve çok çalışırsanız, çok fazla kaynak çözerseniz, İhtiyacınızı iyi belirleyip, eksiklerinizi iyi belirleyip onların üzerine verimli bir şekilde giderseniz kısa sürelerde yüksek netler arttırabilirsiniz. Bugünkü videoda bu arkadaşın nasıl çalıştığını, netlerini nasıl arttırdığını, yorumlama yeteneğini ve püf noktaları nasıl kafasına kazıyıp gerektiği noktada bunu hemen çıkartıp denemede nasıl çözdüğünü, gördüğünüz her sorudan bir püf noktayı zaten öğrenirseniz bir derece öğrencisi olursunuz ve gördüğünüz her sorudan net kazanma ihtimaliniz artar. Bunu bu arkadaş çok iyi yaptı kısa sürede. Bu videoda bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hemen arkanıza yaslanın. Yorumlara da tyt netlerinizi yazın. Kanala abone olsanız da bu tarz videoları kaçırmazsınız. Videoyu da beğenirseniz koçluk çekilişimize katılmış olursunuz. Önceki 3 videonun koçluk çekilişini kazanan arkadaşlar da şu an bu 3 yorum arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Onlar bize Instagram'dan iletişime geçsin. Arkadaşlar bu videonun Excel dosyasını da, yani bütün deneme analizleri, bütün netleri, bütün programları da sitemizin ücretsiz içerikler kısmına yükleyeceğiz. Oradan hatta indirip kullanın. Gerçekten helali hoş olsun. Birinci maddemiz arkadaşlar başlangıç durumu. Bu öğrencinin 4-5 tane sıkıntısı vardı. Birincisi tyt temeli çok kötüydü. AYT'yi asla öğrenmeyi bilmiyordu. Mantığını anlamıyordu. Sürekli ezber yapıyordu. Günde 4-5 saat çalışıyordu ve bütün gün boştu aslında. Gördüğü sorulardan bir şeyler kazanamıyordu. Soruların mantığını anlayamıyordu. Verim puanı çok düşüktü. Bütün bu problemleri çözmek için öncelikle arkadaşlar saatlik program hazırladık. Çünkü çalışmayı öğretmemiz için eğer o saatlik programa uymazsak ölürüz gibi, Allah korusun. İnanılmaz sorumluluk bilinciyle yaklaştık. Yani saatlik program gerçekten ilk bir hafta öğrenci her gün 10 saat çalıştırdık. Ve şey demedik, yavaş yavaş 6 saat çalışalım, 8 saat çalışalım, sonra 10 saat olsun. Hayır, dan diye geleceğimiz için başladık. Ve öğrenci arkadaşlar 6 saat, 8 saat, 10 saat diye ilerledi zaten. Bazı günler başaramadı ama ilk hafta gerçekten çok fazla 10 saat çalıştığı gün vardı. Sonra çok çalışmaya 2-3 hafta sonra öğrendikten sonra saatlik programı aldık, görev bazlı çalışmaya gittik. Çünkü artık zaten bıraksak bile günde 10-12 saat ders çalışabiliyordu. Çünkü süreçten keyif almaya başlamıştı. Netlerin artması onu mutlu ediyordu. Öğrenmek ve püf noktaları kafaya kazımak onu çok mutlu ediyordu. Bu mutluluklar zaten bizim bütün sene boyunca çalışmamızı devam ettirdi. Yani buradan da bir ders çıkartabilirsiniz. Sonra arkadaşlar tyt uygulaması gereken tyt rutinine göre, çalışma saatlerine göre, yapamadığı soru tiplerine ve konu durumuna göre bir tyt ayt rutini oluşturduk. tyt ayt dengeli bir program hazırladık ama daha çok tyt ağırlıklıydı çünkü temeli kötüydü. Ve gerektiğinde yapamadığı soruları, konu anlatımda anlamadığı yerlerin bile sesini bana atıyordu. Bu arada bu öğrenci arkadaşlar Isparta'da tıp okuyor. Videosu da var zaten kanalda bir sürü. Ve arkadaşlar bu programları gerçekten her hafta olabildiğince %90 oranla uygulamaya çalışıyordu. Hatta uygulamadığında da programı tamamlayamadım ya, of çok kötü gidiyorum Moral bozukluğuna gitmiyordu. Bunu da yapıyorsunuz biliyorum. İkinci maddemiz çalışma saatleri. Arkadaşlar siz şu an okul ve dershaneye gidiyor olabilirsiniz ve ben bunu asla hem okula hem dershaneye gitmiş sonra pandemi sayesinde derece yapmış, full evde kalarak derece yapmış biri olarak söylüyorum. Sizin için en verimli konu anlatım kaynağı YouTube'daki hocalarımızdır. Okul da o kadar verimli olamaz, dershane de o kadar verimli olamaz. Tabii ki YouTube'dan anlamama olayınız olabilir. O yüzden siz bir okula gitmek zorunda olabilirsiniz veya dershaneye aile zoruyla gitmek zorunda olabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Sadece birine gidin, ek kaynak olarak orada anlamadığınız kısımları da YouTube'daki videolarla tamamlayın. Veya sadece okula gidin, boş derslerde soru çözün. Hatta verimsiz hocalarda rica edin, hocam ben arkada test çözsem olur mu? İzin verirse inşallah. Testinizi çözün, orada da vakit kaybetmeyin. Akşam gelip konu anlatımınızı evde izleyin. Bütün bunları olabildiğince verimli bir şekilde planlamanız lazım. Bu öğrenci mezun bir öğrenciydi. Bütün gün evdeydi. Bütün gün YouTube'dan hiçbir şekilde yolda yorgunluk veya para kaybetmeden, zaman kaybetmeden konu anlatımı YouTube'dan izleyerek ve en verimli kaynaklarla ilerledi. Bu yüzden ilk başlarda 8 saat, 10 saat, 12 saat gibi ilerledi. Sonra o 10 saat, 11 saate bir sabitledik. Full öyle ilerledik. Çünkü öğrenci zaten artık çalışma disiplinini, sorumluluk bilincini, netlerin artmasının dopaminini sağlamış oldu. O yüzden arkadaşlar siz okul veya dershaneye gidiyor olabilirsiniz. Olsun, elinizden geldiği kadar fazla çalışmanız gerekiyor. Üçüncü maddemiz uyguladığı programlar. Arkadaşlar programlarınızı sadece bu örnek programları uygulamayın. Siz kendi ihtiyacınıza göre bu anlattığım her şeyi kendi ihtiyacınıza göre uyarlamanız lazım. Bu süreçte şunu yapmazsan derece yapamazsın gibi bir şey yok. 1000 tane doğru yol var ama 1000 doğru yolu karmanlayıp hazır şeyleri uygulayarak derece yapamazsın. Sen kendi geleceğin için kendi eksiklerini, kendi anlama öğrenme yöntemlerini, kendi çalışma eforunu ayarlayabilecek kadar analitik düşünme, kendi eksiklerinin problemlerini çözebilecek zekada olman lazım. Yani zeka dedim de düşünme becerisinde olman lazım. YKS'nin zeka ile çünkü bence hiçbir alakası yok. O yüzden arkadaşlar bu programları şu an ekranda zaten ben ilk 4 maddemizde de sürekli akıyor oldu. Şu anda akıyor ekranda ama biz TYT temelimize göre, uygulamamız gereken TYT rutinine göre, AYT'ye başlayabilme durumumuza göre mor kısımları hangi gün ne kadar uygulamamız gerekiyor? Yani o günün 3x2 taktiği, 1x3 taktiği, deneme analizi, kaynak tekrarı, yapamadığımız soruların tekrarı gibi maddelerin uygulandığı mor kısma ne kadar zaman ayırabiliriz? Deneme analizine 3-4 saat ayırmamız gerekiyor bazen. Bunu ne kadar ayarlayabiliriz vesaire gibi her şeyi düşünerek bu programı hazırladık. Siz de aynı şekilde kendi ihtiyacınıza göre bunları düşünüp hazırlamanız lazım. Ve programsız çalışarak da derece yapabilirsiniz ama çok fazla konu olduğu için bunu planlamanız her türlü veriminizi arttırır. Ve arkadaşlar gerçekten 10 saat çalışmazsanız derece yapamazsınız diye bir kural yok. 4 kaynak çözmeden derece yapamazsın diye bir kural yok. Koçluk almazsan derece yapamazsın diye bir kural yok. Ama siz kendi programınızı hazırlayamıyorsanız ve bu psikolojik süreci yönetemiyorsanız, öğrenmeyi bilmiyorsanız Verimli çalışamıyorsanız destekayks.com'dan bizim koçluğumuz hakkında da bilgi alabilirsiniz. Ama ihtiyacınız varsa, ihtiyacınız yoksa gerek yok. Ben zaten bütün samimiyetimle size her şeyi anlatmaya çalışıyorum ama uygulayamadığınız bir noktada da bir derece öğrencisiyle çalışmanız size kesinlikle katkı sağlayacaktır. O yüzden arkadaşlar bizim sitemizde de bir sürü ücretsiz program var ama bunların hepsi kendinize uyarlamanız gerekiyor ve benim bütün videolarımı kendinize uyarlamanız gerekiyor. Zaten ben size nasıl uyarlayacağınızı anlatmaya çalışıyorum. Sürekli hazır bilgiyi tüketirseniz kendi geleceğiniz hakkında, kendi eksikleriniz hakkında, kendi hatalarınız hakkında hiçbir fikriniz olmazsa, onlara hiçbir fikir üretemiyorsanız ve sürekli hazır bilgilerle derece yapamazsınız, hayatta da başarılı olamazsınız. Tabii ki bunu bu kadar kesin söyledim. Belli bir noktaya ulaşabilirsiniz ama bir yerden sonra ilerleyemezsiniz. O yüzden arkadaşlar her zaman sorgulayın, eksikleri sorgulayın, programınızı sorgulayın, konu anlatım videosunu, kaynaklarınızı sorgulayın. Her zaman gerekli noktada gerekli şeyleri uygulamaya çalışın. Ve çok da düşünmeyin. Bazen de dan dan dan, ben dan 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 diye ilerledim çoğu zaman. Ve bütün o dan dan ilerlemelerimi sıyırıp size bütün videolarımda en verimli şeyleri sunmaya çalışıyorum. Dördüncü maddemiz, en önemli maddemiz arkadaşlar, deneme analizi ve yapamadığımız sorulara odaklanmamız. Arkadaşlar deneme analizlerine biz dediğim gibi çok fazla vakit ayırıyorduk. Yapamadığımız soruda bazen konu anlatımı öğrenip öğrendiğimiz şeyleri defterimize not alıp onu haftada 3 gün 4 gün tekrar ediyorduk. Bazen EBOB EKOK'ta bir soru tipini yapamıyorduk. O soru tipinin önce videosunu izleyip öğrenip sonra o soru tipinden 3 soru 5 soru bulup bunu haftada 2-3 kez çözüyorduk. Ve bu da 3x2 taktiği. Bazen sosyalde dağları yanlış yapıyorduk. Hem dağların tamamını ezberliyorduk, hem boğazların tamamını ezberliyorduk, hem de kanalların tamamını ezberliyorduk. Yani sosyaldeki ve fendeki yanlışımızı bir şey değil 3 şeyi ezberleyip aklımıza kalanları deftere not alıp sürekli tekrar ediyorduk. Bu da 1x3 taktiğiydi. Yani biz her sorudan ne çıkartabiliyorsak onu çıkartmaya çalışıyorduk. Beyin sürekli tekrar yaparak öğrenir. Biz fazla kaynak çözerek, fazla soru tipi, o soru tipinden fazla soru görerek yorumlama yeteneğimizi ve analitik düşünmemizi geliştirmeye çalışıyorduk. Siz de bütün bunların hepsini yapmanız lazım. Beşinci maddemiz arkadaşlar çözdüğü kaynaklar. Çözdüğü kaynakları sitemizin ücretsiz içerikler kısmına girip kaynak, kanal önerileri ve soru çözümü oynatma listeleri diye 3 tane farklı kısım var. Oralara girin arkadaşlar. Oradan bizim önerdiğimiz bütün kaynakları seviyenize göre seçenekli olarak istediğinizi alabilirsiniz. Ya dediğim gibi bu süreçte çok fazla kaynak çözmenize gerek yok. O püf noktayı kafanıza ne kadar iyi kazıyorsanız o zaman o kadar kaynak çözmeniz yeterli olur. Bazen bir kaynak yeterli olur, bazen 3 kaynak yeterli olur. Ama çoğunuzun temeli kötü ve çoğunuz fazla kaynak çözmeli. Arkadaşlar dediğim gibi bu öğrencimizin Excel dosyasını ücretsiz olarak programlarda verdik. Kaynaklar kanalları orada var, programlar var. Her şeyi uyarlayabileceğiniz, ya bizim sitede istediğiniz kadar vakit geçirebilirsiniz. Oraya ilerleyen zamanlarda bir sürü şey ekleyeceğiz. Konu anlatım videoları falan her şeyi ekleyeceğiz. Ya size anlattığım sistemi ücretsiz olarak size tamamen sunuyor olacağım. Ama siz beceremediğiniz kısımda da gelin koçluk alabilirsiniz. Her zaman yanınızdayız. Video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin.